Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim portakallı revani. Portakallı tariflere devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere söylemiştim. Bir hafta boyunca size portakallı tariflerim var diye. Bugünkü tarifimiz de portakallı revani. Çukur bir kase içerisine önce 3 yumurtamızı, 1 su bardağı şekerimizi ekleyelim. Çırpıcıyla biraz karıştıralım. Daha sonra mikserle en az 2-3 dakika yumurtaların rengi değişip köpük köpük olana kadar çırpalım. Daha sonra bir tane portakal kabuğu rendeleyip içine ekleyelim. Bir paket de vanilya ekleyip tekrar güzelce karıştıralım. Yumurtanın köpüğünü çok fazla söndürmeden kalan malzemelerimizi ekleyelim. Yarım su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı yoğurt, 1,5 su bardağı irmik, 1 su bardağı un, 1 paket de kabartma tozu ekleyelim. Yavaş yavaş karıştıralım arkadaşlar. Yumurtanın köpüğünü çok fazla söndürmeyelim. Bütün malzemeleri birbirine yedirene kadar güzelce karıştıralım. Daha sonra yağladığımız tepsimize dökelim. Bu arada fırını önceden ısıtalım arkadaşlar. 170 derecede fan ayarını ayarladım. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Kekimiz pişerken biz de bu arada şerbetimizi hazırlayalım. Tenceremize 3,5 su bardağı su, 3 su bardağı şeker koyalım. Bir parça da limon ekleyelim. Şeker eriyene kadar güzelce karıştıralım. Kaynamaya çıktıktan sonra 10 dakika kaynatmamız yeterli. Revaninin şerbeti azıcık cıvık olmalı arkadaşlar. Çok fazla yoğun olmasın. Yoğun olduğu zaman gerçekten çok ağır bir tatlı oluyor. Orta ateşte 10 dakika kaynaması yeterli. Kekimiz hazır arkadaşlar. Fırından çıktıktan sonra 10 dakika dinlendirelim. Kekimiz sıcak, şerbetimiz ılık olacak arkadaşlar. Önce şerbetin yarısını dökelim. Çekene kadar bekleyelim. Daha sonra kalan şerbetin tamamını da döküp dinlenmesi için bekletelim. Şerbetin kıvamı bu şekilde olsun. Dediğim gibi arkadaşlar çok yoğun bir şerbet olmasın. Yoğun olduğu zaman gerçekten ağır bir tatlı oluyor. Hafif ve lezzetli bir revani yapmak istiyorum diyorsanız şerbeti birazcık cıvık olsun arkadaşlar. Artı içerisine mutlaka portakal koyalım. Portakal gerçekten revaniye çok yakışıyor. Revaniyi seviyorum diyorsanız mutlaka portakallı revaniyi denemelisiniz arkadaşlar. Revanimizi dilimledikten sonra her dilimin üzerine bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi ekleyelim. Ben Hindistan cevizi ekledim. Hindistan cevizi yerine fıstık olabilir, badem olabilir ya da elinizde ne varsa küçük dokunuşlarla süsleyebilirsiniz.
Şöyle bir dilim çıkartıp göstermek istiyorum. Bugünkü tarifimiz de portakallı revaniydi. Her zaman aynı sonucu alabileceğiniz bir tarif, garanti bir tarif arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.